Seksen yıl olacak. Vetenden ayrı. Ne günler gördün benim Ahıskam. Çöllerde kefensiz kalmış ölüler. Açlıkta, soğuktan ölen Ahıskam. Senelerce sene satqın dediler. Töhmet taşını kıran Ahıskam. Garip olsan da gurbet ellerde, din imanın yitirmedin sen. Türk adıyla yaşadın mağrur. Milletinden hiç vazgeçmedin sen. Dirgenlere sancılıp ateşte yandın. Gene de Osmanlı adın kirletmedin sen. Ey Allah'ın unudan imansız karı! Sen bizi mi alttan almak istedin? Yurdunu kaybetmiş yaralı aslanı bile bile mi kudurttun bugün? Bilmem kim demiş bu hak sözünü. Türk'ün Türk'ten ayrı dostu olamaz. Biz bize yeteriz. El çekin bizden. Biz dost seveniz, düşmanı değil. Kurban olayım sana baba Türkiye'm. Misafir değiliz. Yavrunuz senin. Bizleri bırakıp düşmana uyma. Bayrağa can veren Ahıskalı biz. Biz.